Cümleten selamünaleyküm. Herkese merhabalar olsun. Civciv videomuza hepiniz hoş geldiniz. Evet, biliyorsunuz civcivlerimiz çıktı. Ana kucağına onları getirdik. Oğlum bunu eziyorsunuz ya. Gel buraya gel. Bu eziliyor. 2-3 tanesi yardımda bulunduk yumurtada. Yardımda bulunduğumuzun hepsi sakat çıkıyor arkadaşlar. Yani elinizden geldiğince tavsiyemizdir. Tecrübe ettik. Yumurtaya dokunmamaya çalışmak. Sadece ufak bir delik açıp gerisini civcive bırakmak. Evet, civcivlerimiz çok güzel. Şu siyah olanların hepsi ataks. Sadece sarı olanlar bir 6-7 tane biliyorsunuz çıkım videosunda kuluçka makinesinde izlemişsinizdir. Bir arkadaş getirdi. Şurada paçalı bir tane çıktı. Şu ne? Brahma var diye biliyorum. Ay ay nasıl vuruyor? Bak bak bak. Yemlerini koyduk. Şekerli sularını koyduk. İçmeye başladılar. Bugün ikinci günündeler. Sular şu şekilde. Şunu bir asayım. Astım kapağımızı. İki tane haşlanmış yumurta yaptım onlara. Birazdan püre haline getirip onlara vereceğim. Gelişimleri güzel. Sadece en sonda dokunduğum, elimle dokunduğum 7 adet civcivde biraz sıkıntı olabilir. Lakin ikisi kendine geldi. Şu bir tane de yarım ayaklığımız var. Ayakları ters doğmuş. Bakalım sen gel. Biraz durgun gibi gözüküyorsun. Bakayım sana. Yok. İyi, biraz zayıf gider. Şunu biraz şurada ne var? Bir şey yok orada. Üstüne mi yapmışlar senin? Temizleriz senin, bir saniye. Durduruyorum videoyu. Evet, hava biraz sıcak ama ben kapağı kapatıp akşamları üstüne bezi çekiyorum. Ama gündüzleri onları şu bölme havalandırma onlara yetiyor. Ey maşallah, ne güzel şeyler ya. Diğerlerine nazaran biraz daha böyle biraz durgunlar sanki ilk çıkıma göre. Ama dediğim gibi ikinci günleri daha kendilerine gelmediler. Yem yediler. Bu ikinci yemi. Sabah bir tur koydum. Bitirdiler. Oğlum eziyorsunuz. Birbirlerini eziyorlar. Bu neymiş? Bu Brahma. İnşallah güzel. Aman.
Güzel güzel büyütürüz. Şurada galiba. Şu kahverengi ne kadar güzelsin sen öyle. Şöyle dağılın bakayım bir görsünler. Dağılın, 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 dağılın. Evet tabii biraz. Erkekler daha ikinci günleri dünyaya geldiler. Şunun boynunda bir ufak bir sorun var. Elle müdahale ettiğimiz civcivlerden bir tanesi. Bunun ayağında çaprazlık var. Bir de sıkışıyor bu. Bunu aslında ayrı mı büyütük? Ne bak. Bunun ayağı düzgün değil. Şuraya da koyayım görün. Bakın gördüğünüz gibi. İşte elle müdahale edince ayakları tam gelişmiyor. Bir çapraz çıktı. Bunun çözüm var mı acaba ya? Yoksa gittikçe gelişir mi? Gözleri kapalı. Büyük ihtimal yem yemeyeceğinden dolayı. Bazen besliyorum. Onu elimle besliyorum ama yemeyeceğinden dolayı büyük ihtimal kaybederiz onu. Fire veririz ama şüphelendiğim 2 tane 3 tane var. Diğerleri güzel. Şimdi ben bunu püre hale getireyim. Videoyu da durdurayım. Sonra onunla beraber yumurtayı verip beraber gözlemleyelim. Evet, yumurtamızı püre haline getiriyoruz. Az bir şey de yumurta kabuğu koydum. Çok az bir yerde izlemiştim. Çok faydalı olduğunu. Ben çoğaltmadım çünkü daha küçükler. İnce ince haline getireceğim. Şurada az bir şey koydum şuraya. Parçalayacağım. Sonra onların önüne servis edeceğiz inşallah. Evet, püre haline getirdiğimiz yumurtayı civcivlerimize vermeye geldik. Kapağımızı şöyle sabitleştirelim. Haydi. Bismillah diyelim. Şu ya küçüğüm. Sen burada yaşamayacaksın gibime geliyor ama ben şöyle bir köşeye alalım. Şurada yemek ye bakayım. Hadi bismillah. Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Şöyle çatal alalım. Bunu biraz tabii haliyle ürkek. Şöyle dağıtalım. Önlerine serelim. Tabii korkuyorlar. Şimdi ben biraz çekileceğim. Sonra gizlicine gelip kayda alacağım. İnşallah. Tabii gözlemleyelim bakalım gelecekler mi? Yok. Ben bir saklanayım, kapağı kapatayım. Üstlerini örtmüştüm. Gizlicine bakayım dedi. Hepsi yatıyor herhalde. Aç değiller mi acaba bilmiyorum ki. Ama aç olmaları lazım. Hadi bismillah. Yememişler. Şunu bir kapağını kapatayım.
Hepsi o köşede toplanıyor ya. Bu sabah yem yediler. Ama şimdi yumurtaya dokunmuyorlar. Diğerleri yumurtayı görür görmez direkt saldırmıştı. Bunlar acaba niye yemiyor? Şöyle. Alayım la. Acaba şunun içine. Şuradan da yem yemişler. Şunun içine mi koyayım? Şöyle. Denesinler. Heh. Heh, aferin sana. Bir tanesi yedi. Sonra vazgeçti. Beğenmediniz mi lan yumurtayı? Oğlum öldüreceğiniz lan. Gerizekalılar. Aman aman aman. Oğlum niye sesin çıkmıyor? Aa. Sıcaktan dolayı mı acaba? Çok mu sıcak? Bunu hava kapağı kapatmayayım en iyisi. Çünkü hava bana göre sıcak. Onlara göre acaba ne durumda? Evet, o oraya, bak yine öbür tarafa gitti. Yemiyorlar. Heh, bir tane yedi. Bu da yedi. Dur şöyle bir ortalığı karıştıralım. Çıkın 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 çıkın. Ama dışarıda ne oldu? Tavukları salmıştım dışarı. Şunu şuraya alalım. Şuradan da şöyle gelin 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 gelin. Gelin yavrucuklar, şöyle dağıtın bir bakayım ortalığı ha. Aynen bu şekilde. Yok. Herhalde daha tam olmamışlar. Diğerlerine nazaran biraz daha ürkek ve çekingenler. Bir fikri olan varsa arkadaşlar yorumda belirtirse iyi olur. Çünkü biz biliyorsunuz her zaman diyoruz bu işte acemiyiz, öğreniyoruz, öğrenme aşamasındayız. Bu sefer bir önceki çıkıma göre bunlar biraz daha ürkek ve durgun. Mesela çok nadir yemiyorlar. Aslında yemiyorlar çünkü bunu bitirdiler. Şunu bitirdiler, onu bitirdiler. Ama yumurtaya neden dokunmadılar bilmiyoruz. Bakalım. Verdik. 2 günde bir civcivlere video çekip paylaşacağım sizle. İnşallah takipte bulunursanız çok memnun kalırız. Kendinize iyi bakın. 2 günde bir civciv videosu atacağız inşallah. Bizi destekleyin lütfen. Beğeni tuşuna ve kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Görüşmek üzere.